Yıldızın düşük olması herkesin çok merak ettiği bir konu. Kendi kendinize yıldızım neden bu kadar düşük diye düşündünüz mü? Ya da başka insanlardan yıldızın çok düşük şeklinde yorumlar aldınız mı? Eğer öyleyse bu video tam size göre. İnsanların birçoğu çevresindeki veya kendi içindeki enerjisel titreşimlerin bilinçli olarak farkında değildir. Aslında farkında olsak da olmasak da yüksek ve düşük titreşimli insanları sezgisel olarak hissederiz. Tüm canlıların bir enerjisel frekansı, titreşimi vardır. Daha yüksek bilince veya ruhsal uyanışa giden yolda yıldızınızı nasıl yükselteceğinizi öğrenmek genellikle doğal ve organik olarak gelen bir şeydir. Düşük bir titreşime sahip olmak olumsuz, baskıcı duygularla ilişkilidir. Ayrıca amacınıza veya sezginize uyum sağlamanızı zorlaştırabilir ve kaos, drama ve diğer olumsuz deneyimleri hayatınıza çekmenize neden olabilir. Titreşiminizi yükseltmek için bilinçli bir çaba göstermezseniz, olması gerekenden daha düşük bir seviyede olması muhtemeldir. Bunun nedeni modern yaşam tarzının genellikle düşük bir titreşimi desteklemesidir. Düşük olan yıldızınızı nasıl yükselteceğinize geçmeden önce, yıldızınızın düşük olmasının belirtilerini şu şekilde sıralayabilirim. Eğer kendinizi sürekli kızgınlık, kıskançlık, karamsarlık, pişmanlık ve suçlama gibi duyguları yaşarken buluyorsanız, o zaman yıldızınızın düşük olması çok muhtemeldir. Düşük olan yıldızınızı yükseltmenin altı yolu. Birinci yol, ilk önce ruh halinizi kontrol etmekle başlayın. Mutlu, enerjik, hevesli misiniz? Yoksa huysuz, depresif, uyuşuk, kızgın, kırgın, pişman mısınız? Kalıcı üzüntü, öfke veya diğer olumsuz duygular yıldızınızın düşük olduğuna işaret eder. Ama merak etmeyin, ruh halinizi değiştirme gücünüz var. Negatif ruh halinizi anlamak oldukça önemli. O hisleri inkar etmeyin. Farkındalığınızı arttırın ve kendinizi mümkün olan en kısa sürede bu negatif hislerden arındırın. Çoğu zaman negatif duyguyu dile getirmek sorundan uzaklaşmanıza yardımcı olabilir. Negatif duygunuzu kabul edin. Örneğin, şu an pişmanlık hissediyorum şeklinde etiketlerseniz bu hislerden kurtulmanız kolaylaşacaktır. Siz duygularınız değilsiniz. Bunların hepsi gelip geçici şeyler. Üzgünüm, kızgınım ifadeleri yerine kızgın hissediyorum demeyi tercih edin. Soruna odaklanırsanız duygular devam eder. Ancak duyguya odaklanırsanız ve soruna zihinsel enerji vermezseniz duygular gelip geçer.
İkinci yol, hayatınızdaki sonuçları gözden geçirin. Yıldızınızın yüksek olması, olumlu sonuçlar olarak kendini gösterir. Düşük bir yıldızsa olumsuz sonuçlar olarak kendini gösterir. İşler yolunda gidiyorsa ve aniden kötüye gittiyse bunun nedeni titreşiminizin azalmasıdır. Ancak koşullarınızın geçmiş titreşimlerden kaynaklandığını unutmayın. Hala eskisinin kalıntılarıyla uğraşıyor olabilirsiniz. Dünyanın önde gelen girişimci koçlarından biri olan Dan Sullivan tarafından yapılan ters boşluk egzersizini deneyebilirsiniz. Bu egzersiz bugün nerede olduğumuz ve nerede olmak istediğimizle ilgili. Hayatınızdaki olumsuz sonuçlara odaklanmak yerine ters boşluğu, yani şimdiye kadar elde ettiğiniz tüm başarıları düşünün. Bu egzersizi nasıl yapacağız? Neleri başardığınızı, hayatta ne kadar ilerlediğinizi, geçmişte sahip olmak istediğiniz ve elde ettiğiniz, kendinize takdir ettiğiniz ne varsa kişisel ve iş hayatınızla ilgili en sevdiğiniz şeyleri bir yere yazın. Listenize her gün yenilerini ekleyerek bu egzersizi düzenli olarak uygulayın. Ay sonuna kadar listenizi gözden geçirin ve nasıl hissettiğinizi görün. Üçüncü yol, mental durumunuzu gözden geçirin. Zihinsel süreçleriniz yıldızınızdan doğrudan etkilenir. Yüksek bir yıldız, keskin düşünme, hızlı öğrenme, kolay hatırlama, yaratıcı problem çözme ve genel olarak üretkenlikle karakterize edilir. Düşük yıldız yavaş düşünme, yavaş öğrenme, zihinsel sis, zayıf hafıza ve problemlere ve yaratıcı blokajlara takılıp kalmayla karakterizedir. Bununla başa çıkmak için üretkenliğinizi harekete geçirin. Kendi işinizle hiçbir ilgisi olmayan, sevdiğiniz bir şeyi yaparak içinizdeki sanatçıya ilham verin. Kendinizi daha iyi hissedene kadar bu değerli aktiviteyle zihninizi canlandırın. Dördüncü yol, vücudunuzu kontrol edin. Fiziksel bedeniniz, enerjik titreşiminiz hakkında birçok ipucu içerir. Eğer önemli bir sağlık durumunuz neden olmuyorsa, baş ağrısı, yorgunluk, sindirim sorunları, cilt sorunları, uyku bozuklukları ve sık sık hastalanma düşük yıldızın yaygın belirtileridir. Bunlar fiziksel bir neden varmış gibi görünebilen semptomlardır. Ancak gerçekte fiziksel bir neden aynı zamanda kökünde enerjisel bir nedendir. Uzun ve zorlu bir dönem yaşadıysanız bunun sağlığınıza ve canlılığınıza zarar verdiğini bilirsiniz. Benzer şekilde aşık olmak ve sevdiğiniz bir şey yapmak da sağlığı teşvik eder. Bununla başa çıkmak için vücudunuzu dinlemeyi kendinize öğretin. Kulağa çok basit gelebilir ama insanların birçoğu bunu yapmaz.
Kendinizi depresyonda veya stresli hissetmeye o kadar alışmış olabilirsiniz ki bunun farkına bile varmazsınız. Ama vücudunuz hepsinin farkında. Yorgunluğa, uyku sorunlarına ve diğer birçok semptoma cevap verir. Herhangi bir fiziksel ipucunu hafife almayın. Vücudunuz size daha fazla uyumanız, düzenli egzersiz yapmanız, daha sağlıklı beslenmeniz gerektiğini söylüyorsa ihtiyaçlarını karşılamak için ilk adımı atın. Beşinci yol, evinizi kontrol edin. Eviniz, enerjinizde neler olup bittiğinin fiziksel bir temsilidir. Örneğin bunalmış ve endişeli insanlar yapılacaklar listesindeki başka bir işi daha yapamadıkları için genellikle evlerini ihmal ederler. Bu düşük titreşimli yıldız, dağınıklık, kir ve düzensizlik olarak ortaya çıkar. Bununla başa çıkmak için evinizi düzenleyin. Evinizin dağınık olması yıldızınızı doğrudan etkiler. Evinizi temizlerken enerji alanınıza yerleşmiş olan negatif enerjiyi de temizlersiniz. Adaçayı, palo santo, yerba santa, ardıç veya sedir yakarak da evinizi negatif enerjilerden arındırabilirsiniz. Bunu nasıl yaparız? Öncelikle bulunduğunuz alandaki kapıları, pencereleri, çekmeceleri ve dolapları açın. Yaktığınız adaçayını bütün evde gezdirin. Ve bunu yaparken gerekli güvenlik önlemlerini almayı unutmayın. Elbette bunlara hassasiyeti olan yetişkinler, çocuklar ve evcil hayvanlara karşı da dikkatli olun. Bu arındırıcılarla kendinizi çok daha iyi ve motive olmuş hissedeceksiniz. Altıncı yol, yediğiniz yemekleri gözden geçirin. Bazı yiyecekler vücudunuz için toksiktir. Enerji alanınızı kirletirler ve yıldızınızı düşürürler. Özünde ne kadar temiz beslenirseniz yıldızınız da o kadar yüksek olur. Yıldızınızı yükseltmek istiyorsanız kaçınmanız gereken bazı düşük titreşimli yiyecekler şunlardır. Kahve, alkol, beyaz pirinç, un, tatlılar, et, konserve yiyecekler, dondurulmuş gıdalar, paketli işlenmiş ürünler, bitkisel yağ, süt ürünleri, hazır içecekler. Size iyi gelen yiyecekleri enerjisel olarak test edebilirsiniz. Yıldızınızı arttırmak için sağlıklı yiyecekler yediğinizde olağanın ötesinde sağlık ve canlılık yaratmanıza yardımcı olur. Yıldızınız yüksek olduğunda sadece kendinizi daha iyi hissetmekle kalmaz, aynı zamanda çekim yasasını daha iyi kullanırsınız ve hayatınızı daha rahat kontrol edebilirsiniz. Yüksek bir titreşim ayrıca bağışıklık sisteminizi güçlendirip sizi hastalık ve hastalıklara karşı koruyabilir. Titreşiminiz yüksek olduğunda sezginize uyum sağlamak ve kalbinizin bilgeliğini takip etmek de çok daha kolay ve daha akıcı hale gelecek.
Doğmadan önce kabul ettiğimiz üç şey isimli videoyu kanalımızda görmek istiyorsanız lütfen bunu yorumlarda belirtin.